Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Sahi Kalar'ın e, şeyine gireceğiz. <clears throat> Turnuvasına gireceğiz. E, bu arada başka şeylerinkine de girebiliriz bu videoda ama bilmiyorum. O zaman ilk maçımıza geçelim. E, yani inşallah alırım. Bu video turnuva biten kadar olacak. yirmi dakika yani birazcık uzun. Bakalım ne işler çıkaracağız yani. Hmm. Mega Şövalye aslında güzel bir seçim olabilir ama atak kartı gelmeyebilir. O yüzden ben koç binciler seçeceğim. Büyük büyü olarak Alev'i seçeceğim. Elek Elektro ejder mini. Ee, şu şok birliğini seçeceğim. Ankam'ı seçsem. Şeyi seçtim. Hmm, burada varil de olabilir, şey de olabilir. Varil seçeceğim, varil. İyidir varil. Burada direkt kraliyet hayaleti. Hmm. Burada e, fırın. Bak bu adamı yenersek burada da haydut seçeceğim. Burada yenersek adamı. Adam burada yenersek yani çok kıl olacağım adama. Adamı yani bayağı kıl etmiş oluruz. E, havaya vuran kartım yok, evet. Hayır, bombası patladı. Bombası patladı, bu iş iyi olmadı. Belki bir şey atar diye barbar varili barbar, barbar varili bekletiyorum. So, sağ taraftan bir koç binici. Calı, cellatı da alması için direkt kraliyet hayaleti. Orada gece cadısı atmış. Onun için bir tane barbar varili. Tamam, kraliyet hayaleti aldı cellatı. Bu adamı yenmek istiyorum. Çok toksik adam ve ben toksik adamlardan nefret ederim. Alev topu. Kısmen iyi bir alev topu. Valkür vurmasaydı iyiydi. İkinciyi de vurdu. Üçüncüyü de vurdu. Dördü de vurdu. Neyse. Fırın basalım. Adam oradan şey bastı. Şok birliği mi bassam? Adam tomruğu da çıkarmışken. Şok birliği basılabilir ama bombası patlamasın ya. Abi bombası. Haydut'la orayı destekleyebilirim aslında. Kraliyet hayaleti alır. Sonra koç binici atacağım ama adam şu anlık çok da şey vermiyor ve adam bayağı hasar vurdu. Koç biniciyle şu an atağa çıkmayı planlıyorum. Adam mini pekka attı. Yes. Vurduk. Haydut hiç iyi bir seçim olmasa da mecbur. Oha, aldı lan haydut. Bir kere şarjlanıp vur haydut yeter. Ah.
Uf, o sıkıntı ya. Prenses. O yıldırımı varmış adamın. Adamın orada seçme yerinde yıldırımı görmüştüm, yıldırımı seçmiş. Şu an adam alacak gibi. Adamı tomruk atmasın. Oo, iki tane şok birliği arda arda atarsam ama adamın şey kartı çok fazla var. Ha, alan hasarı vuran kartı fazla var. Şuradan şok birliği. Hayır, aldı adam. Aldı adam. <laughs> Hayır abi, adam aldı ya. Neyse, diğer maçta toparlarız. Yeni eşleşmemizin bulunmasını bekliyorum. İnşallah az önceki adam çıkmaz ya. Çok gıcık oldum adama. Az önceki adam çıkmadı sanırım. Hmm. Bombacı. Hmm. Bina olarak bence topu alabiliriz. Burada Anka var. Yarası, yarası alırım. Deste hafif olsun. Hmm. Burada paketi almak istemiyorum aslında. Adamın ne seçtiklerini bilmiyorum. Ama bir değişiklik olsun. Goblin laneti alacağım. Bait, log bait. <laughs> Saçma bir log bait destesi oynayabiliriz. Hmm. Hadi bir şansımızı deneyelim. O deprem. Oo. İlk avcı mı şu an elektro büyücü mü arasında kaldım. Elektro büyücü olsun. Deste ortalaması gayet hafif bir deste oldu. Bence yenebiliriz diye düşünüyorum. Bol şans deyip emoji gönderelim. O kadar çaresizim ki yani deprem atıyorum, öyle düşünün. Çünkü hiç güzel kart gelmedi. İskelet fıçısı. Belki bir şeyler yapabiliriz. Goblin laneti dur. Hayır ama çok erken bastım Goblin lanetini. Depremle onlara az biraz hasar vermeye çalışacağım. Oh shit. Here we go again. Hmm. Ben direkt uğraşmayacağım. Direkt salacağım. Direkt salacağım abi. Çünkü yani adam iyi atak yaptı. Buradan sonra atağa çıkmam yok mu? Deneyeceğim. O adam nereye roket attı? Sanırım şans bizden şans bizden yaver.
Yes. Hayır, o hasar verdi. Pantolonlarım yoktu. Fakirdim. Goblin laneti keşke gelseydi. Köstebek bastım. Adam niye, niye roket almış acaba? Belki Goblin basarsa Goblin laneti basarım. Bastım Goblin laneti. Öldürün onu. Yes. Şuradan iskelet fıçısı. Bu arada iyi ki de bırakmamışım. İyi çevirdik maçı. Adam ilk başta güzel atak yaptı ama bence o onu, o onu biraz o atak onu birazcık sıkıntıya soktu. Hmm. Sen şöyle gel. Yani bir şeyi savunmak için neler kullanıyoruz görüyorsunuz. Cellat attı. Ben de cellat attığı için şu taraftan köstebek attım. Bir tane daha elektro, elektro büyücü geldi. Easy. Deprem altı goblin laneti. O aldık. İyi. Aldık. Ben maçı salacaktım. İyi ki de salmamışım maçı. Ee, hemen diğer maçımıza geçelim. Geldik arkadaşlar maçımıza. Bir cellat gelmedi ama bize. Elektro büyücüyü al geç. Burada iskeletler desteği çevirmesi için. Kara Prens. Yaşlı cadı. Koçbaşıyla acayip iyi atak yapabiliriz. Sürekli darlayabiliriz. Uuu deste ağır oldu. O yüzden şurada üç nokta bir. Genellikle ben zaten bu şeylerde kullanıyorum. üç ile üç nokta beş arası kullanıyorum. Direkt koçbaşıyla darlayalım adamı. Yaşlı cadı atacağım. Adam nedense çok agresif oynadı. Oğlum yaşlı cadının canı bu kadar az mıydı? Hmm. Ee, vurur mu vurmaz. Şu an ikimiz de hiçbir şey vuramadık ama adam atağa çıktı. Elektro büyücü. At kartopu. Mecburum buna. Keşke orada goblin laneti olsaydı. Abi orada goblin laneti olsaydı olacakları düşünemiyorum. Keşke kuleye vurmasına izin vermeseydik ya.
Koçbaşı. İki, bir tane domuz, bir tane koçbaşımız var. O dartı öldür, yes. Yaşlı cadı onu öldürür müsün ya? Öldürmedi. İskeletlerle hiç hasar vurmamasını sağlayalım en azından. Şöyle elektro büyücü. Adam keşke abi şu an goblin laneti bize gelseydi ya, güzel olurdu. Kara Prens direkt. Ya vuramadı. on dakika kaldı bu arada bitmesine. Yine yaşlı cadıyla savunacağım. Dev kartopu. Yes, bir tane attık. Koçbaşıyla darlayabilirsek iyi oluyor öyle. Sen ona odaklanmışken oradan vuramadı. Vuramadı. Elektro. Ee, yaşlı cadı değil, koçbaşı. Yes be, vurdu. Adamsınız. Hı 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 hı. W W hat at hotmail nokta com. Ben size iskeletler atayım. Abi alev topu, alev topu ya. Hayır, hayduta vurmadı alev topu. Hayduta vurur diye düşünmüştüm. Adam kuleyi aldı. Adam kuleyi aldı. En önden koçbaşı. Adam bence şey atacak gibi ama. Hadi hızlan. Ya yok, gitmedi. Elektro büyücüyle arkasını güçlendirelim. Yara yarasalarla da güçlendirelim. Sonra dev kartopu. Hayır, adam iskelet ordusu atar diye düşünmüştüm. Şimdi attı. Ama en azından adamın kulesinin canını bayağı indirdik gibi. Adamın diğer kulesine vurmak şu an yapacağım en mantıklı hamle olabilir. Çünkü ana kulesinin canını indirmek bayağı zor gibi gözüküyor. En azından bir tık indirmek iyidir. İskeletler bastım. Hop. Oha! Oha, çok iyi. Keşke hepsi gitseydi ona ya. Sen de onu. Yes, easy. Aldık mı? Yani bayağı şu an iyi atağa çıktık. Bir tane daha yaşlı cadı koyarsam bayağı domuz göndereceğiz. Abi sal artık. Adam bu arada ordu gönderiyor. Herhalde birazcık salaklık var adamda. Yes, aldık. Şu an belki şu an en fazla iki maç hakkımız kaldı. Çünkü bayağı dakikası bitti. Zaten video çok uzun olmasın yani. yirmi dakikası vardı. Son yedi dakika.
İki aslında iki şey aldık hızlıca. En iyisi deprem ya. Hmm. Avcı. Tamam, iskelet ordusu mu ya? Yok ya, direkt şey. O yaşlı cadı. Hayır. Ben ağır deste oynayamam. Ama kule aktivasyonu yapar mıyım? Yapamam. Burada da uf. Oha ya, çok ağırlar geldi. üç nokta üç. Tamam ya, ben üç nokta üçte genellikle oynuyorum yani. Destemin ortalama ortası üç nokta üç oluyor. Şöyle emojimiz. Ee, ana kule aktivasyonu yapabilir bizim buzukamız. Hmm. Tamam. Anlıyorum kardeşim, anlıyorum. Ona yaşlı cadıyla şöyle çekebilirsek onun kalkanını kır abi. Tamam. O orada dursun. O taraftan bir şey göndermeyeceğim. Şu an e, hop don. Yes, hiç hasar vurmadan ne adam vurdu ne ben vurdum. Balon gönderebilir miyim acaba avcının arkasına? Yok. Adam balon şansmış yaptı. Bence orada adam şey yap. Ana kule aktivasyonu yapmak için o bir tık oraya koymuş olabilir. Ana kule aktivasyonu. Oduncu gel. Ya oduncu. Hmm. Oradakileri aslında alması için şöyle. Şöyle. İkisine çarpar mı deprem? Avcı bas. Avcı bas. Adam iyi geldi. Adam iyi geldi fişekçi. Evet, iyi oyundu. Bence de iyi oyundu. Ama benim az önce attığım comeback'i gördünüz. Hmm, bunu da yapamayacağız. Bence adam şans elinde. Bol şans, bol şans, bol şans, bol şans. Bol şans, bol şans. Ve büyük bir ihtimal bir sonraki maç son maçımız olacak. Hemen geçelim.
Hmm. Bu maç kaybetmemiz hiç iyi olmadı. Ee, yavru ejder. Madenci. Goblin laneti. Adam inşallah şey atar. Binici. Zehir. Bu ne ya? Hep ağır ağır şeyler geliyor. Tamam. üç nokta bir oldu. üç nokta bir ortalamayla bir deste iyi sayılır. Yine Mahmut geldi. Ben Mahmut her geldiğinde yeniyorum herhalde. Bu arada kimin geldiğini ben hiç bilmiyorum. Full Mahmut da gelmiş olabilir. Madenci ufak ufak vursun. Adamda da köstebek var. Az önce ben köstebek oynuyorum. Şimdi adam köstebek oynuyor. Dur, Goblin laneti. Ama iki tane bizim bir işimize yaramaz ki. Oo, orada bayağı vurmuş bizim. Abi zehir ya. Zehir zehir de. Oraya değil şuraya. Hı. Hmm. Ne madenci. Goblin laneti. Çok zekiyim ya. Hadi bir tane daha iskelet çıkar. Ya, tam iskelet çıkardığında bitti. Neyse. Goblin lanetini çevirmeliyim. Goblin lanetini çevirmeliyim. Goblin lanetini çevirmeliyim. Allah'ım Goblin lanetini çevir. Gel Goblin laneti gel. Gel abi gel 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 gel. İki iksir. Abi bitti ki. Hayır, Goblin lanetini bastım bir de boşu boşuna. Ben domuz biniciyle adamı darlayacağım. Bir dakikamız var. Şu an Goblin lanetini çevirmeye çalışacağım. Yapmam gereken bu çünkü. Madenciyi de atarsam geliyor Goblin laneti tekrardan. Madenci gel abi. Tamam. Allah'ım. Adam inşallah direkt şey atar.
<laughs> S C abi. Abi adam bunu düşünemedi mi? Adam bunu düşünemedi sanırım. Yıldırım atıyor çaresizlikten. Goblin Anisi yani çok kıl büyü ya. Bir, bir daha atsın lan, bir daha atsın. Goblin Anisi tekrar geldi. Hadi at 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 abi, at abi at. Adam önceki şeyinden ders aldı ve atmıyor herhalde. Hop hop hop. Hop dedi. Yani çok olmadı. Tam maç bitti. Yani adamın yaptığı salaklıktan dolayı maç bitti. Büyük bir ihtimal turnuva da bitti. Ve görüşürüz arkadaşlar. Zaten turnuvanın bitmesine sayılı saniyeler kalmış. Bu videomuz da böyleydi. O zaman her zamanki gibi görüşürüz. Bay bay.